Ellerinize sağlık. Gerçekten çok lezzetli olmuş Hülya Hanım.
Evet, evet çok güzeldi canım.
Ne hoş, afiyet olsun, afiyet olsun.
Bir şey merak ediyorum. Neden başka bir şirkette C E O'luk yapmaya devam etmiyorsun?
Ne kadar doğru konuşuyorsun Mesut'cum. Ben de her zaman söylüyorum. Yani Çelenlerdesin diye hep orada kalmak zorunda değilsin. Senin gibi zeki bir adama her yerde iş var diyorum, değil mi?
Haklısınız. Yani bundan otuz yıl önce kendi şirketimi kursaydım şimdi kendi holdingimi yönetiyor olurdum. Çelen grubu neredeyse ben var ettim.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani haklı olabilirsiniz tabii ama Feride Hanım da böyle azımsanacak biri değil, değil mi?
Yo, yanlış anlamayın, öyle demeye çalışmıyorum. Ama Feride Hanım'a bildiği birçok şeyi ben öğrettim. Yani her zaman en iyi iş olanaklarını önüne serdim.
Yani çorba yaparak mı bu hale geldi Allah aşkına? Yani zeki iş bilen birisi olmasa yanında Feride Hanım nereden oralara gelecek yani?
Teşekkür ederim canım. İşimde iyiyimdir. İşte duygusallığa izin vermem. Ama Cenk öyle değil maalesef. Yani öfkesine ve zaaflarına her zaman yenik düşüyor. Bu yüzden de her yerden darbe almaya başladı. Düşüşü yakındır.
Şey, nereye koydum? <laughs> Niye öyle bakıyorsun bana?
O kadar güzelsin ki.
Aa, <laughs> ya bütün gün koşturdum. Hala sana güzel görünüyorsam ne hoş. Teşekkür ederim.
Keşke güzelliğin sadece dış görünüşten ibaret olsa Sumru. Güçlü duruşun, asaletin. Sana hayran olmamak elde değil.
Bu kadar güzel söz hak edecek ne yaptım acaba? Teşekkür ederim.
Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Ben... İyi geceler.
Ee, hoşça kal o zaman.